Merhaba ruhtaşlarım, nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün enerjisiyle bakalım ne sorsak destelerimize. Ne sorsak? Ben size soruyorum, siz bana soruyorsunuz. Ama sürekli siz bana soruyorsunuz değil mi? <laughs> Evet. Şimdi destelerimi tabii ki kullanacağım. Destelerim en sevdiğim destelerim. Arkadaşlar önce bir duyuru yapayım, ondan sonra açılımıma başlayacağım. Şimdi abone olun arkadaşlar. Abone olmadan olmuyor. Alma verme dengesi bakın. Burada da söylüyor. Eğer açılımlara enerjisel olarak uyumlanmak istiyorsanız lütfen ücretsiz abone ziline, orada abone zili var. Tıklıyorsunuz, ücretsiz olsun. Buna bir ücret ödemiyorsunuz. Sayfamı takip edeceksiniz, Instagram sayfamı. O kadar, bu çok zor bir şey değil. Sizin bir kaybınız olmayacak, kazancınız olacak enerjisel olarak. Ve uyumlanacaksınız açılımlarıma. Geri dönüşleri alacaksınız. Öyle ya. Tabii ki bireysel danışmanlıkta daha çok geri dönüşler alınır. Bireysel danışmanlık için de Instagram sayfam aşağıda linki var. Oradan ulaşabilirsiniz. Şimdi niyet aldığım kolektif adına niyet alıyorum. Abone olan, sayfama abone olan, bireysel danışmanlık alan, abonelik yapan, takip eden, takip ve takipçilerime tüm enerjilerim dahildir. Onun dışındaki hiçbir kişiye, izleyenlere dahil değildir enerjim. Niyet ediyorum, niyet ediyorum. Evet. Şimdi aklınızdaki, kalbinizdeki kişinin, yani düşündüğünüz o kişinin, onun kalbinde yeriniz var mı? Ve siz bu ilişkide hangi süreçlerde, hangi yerdesiniz onun adına? Yani siz onun kalbinde misiniz? Ne yapıyor bu kişi? Sanırım bir başlangıç olacak gibi hissettim ama bakacağız. Evet. Tekrardan bir başlangıç olur mu? Bittiniz mi yani? Ne oldu? Bakalım, soralım. Yani bitmiş de olabilirsiniz. Tabii bilemem. Evet. Bakalım. Aa, kupa onlusu geldi. Yani bilemiyorum. Bir tamamlanma görünüyor. Bu kişi evli mi diyeceğim yine ama siz size uyan alın. Aslında bitmemiş. Kupa onlusu bir tamamlanmadır yani. Ama bir yavaşlama var. Bir maddi manevi ailesiyle alakalı problemleri olabilir ki dengeye gelmek istiyor bu kişi. Bittik demiyor.